Hem mutluluğunu hem de onurunu yaşıyoruz. Yerel seçimlerde sizin liderliğinizde çok ciddi bir başarı elde ettik. Ordumuzda da geçtiğimiz dönemde bir tane belediyemiz varken bugün 4 tane belediyemiz var ve Ordu'nun %35'ine yakını Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yönetiyor. Sizin de bize her zaman söylediğiniz gibi hem kent lokantaları noktasında şu anda çalışma içerisindeyiz. Emeklihane projemizi sizin bize verdiğiniz talimatlar doğrultusunda yapmaya özen gösteriyoruz. Hem de Eylül ayından itibaren ilkokulların açılmasıyla beraber Altınordu'muzda toplamda ilk etapta pilot bölge olarak 5000 çocuğumuza süt dağıtacağız ve protein eksikliğini de bu vesileyle de gidermeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda bir gençlikhane, kültürhane projesi üzerine çalışıyoruz. Bunların hepsini de atamızın Ordu'ya geldiği gün olan 19 Eylül tarihinde de açılışını yapmak istiyoruz. Sizi bir kez daha Eylül ayında Ordu'ya bu vesileyle davet etmek istiyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamanın onurunu, gururunu yaşıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Değerli basın mensupları, bugün çok büyük bir keyifle bu binadan içeriye girdik. Ulaştepe bizim gençlik kollarımızdan gelen, çok genç yaşında, kaç, 26 mıydı?
28 efendim.
28 yaşında belediye başkanı seçilen, daha sonra Ordu'nun en küçük ilçe belediyesinden en büyük ilçe belediyesinin başkanlığına iddia koyan ve bunu başaran bir kardeşimiz. Tabii geçmiş dönemde Ordu'da sadece bir küçük belediyemiz varken bugün biraz önce de hep birlikteydik. 4 belediye başkanımızla birlikte olmak, onlarla bir fotoğraf